Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, sabırla alakalı ilk hadisi şerifimizi tamamlamış olduk. Sabır başlığı altında farklı konuları işlediğimizi beyan etmiştik. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. İkinci hadisimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine ümmetine, bizlere yol gösteriyor. Neleri nasıl yapmamız gerektiğini, nelerden sakınmamız gerektiğini ifade sadedinde inşallah üzerinde konuşup anlamaya çalışacağız. Şimdi şu şekilde rivayet. Enne nâsen minel ensar se'elû Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fe'atâhum. Ensardan bir grup geldiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir şeyler istediler. Şimdi tabii ki burada istemenin adabı vardır, şekilleri vardır. Bu ayrı bir konu, ayrı bir bahistir ama şu net bir şekilde ortadadır. Sahabe rızvanullahi aleyhim ecmaîn son derece fakirler. Mekke'den de efendim Medine hicret ediyor. Birçokları efendim mallarını bölüşüyorlar Ensar. Ama tabii ki ihtiyaç şiddetli bir şekilde devam ediyor. Sahabenin tabii ki zengin olanları var, zekatlarını verenler var. Ama hepsi için zenginlik söz konusu değil. Hatta fakirliğin zirveye çıktığı, hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da günlerce aç kaldığı dönemler olmuş. İşte yine Efendimiz'e geliyorlar, Efendimiz'den bir şey istiyorlar. فَاَعْطَاهُمْ, Efendimiz de onlara veriyor. ثُمَّ سَأَلُوهُ فَاَعْطَاهُمْ, yine istediler, yine verdi. Hatta nefide مَا عِنْدَهُ, ta ki efendim kendisine hiçbir şey kalmayıncaya kadar. Efendim hatırlarsanız bu rivayetlerde vardır. Yani sahabe rıdvanullahi aleyhim ecmaîn efendim bu noktada aynı zamanda son derecede efendim birbirlerine karşı ilgili ve alakalılar. Kendi ihtiyaçları var ama bunları sadece kendi ihtiyaçları için temin etmiyorlar. Hani gelen bir malın, bir efendim yiyeceğin bir sahabiye ulaştırılması, o sahabinin benden daha ihtiyaçlı birisi var diyerek diğer sahabiye ulaştırılması derken on kişinin sonunda tekrardan o ilk efendim kişiye tekrar o gıdanın gelmesi gibi bu kadar büyük fedakarlıklarla dolu bir durum, bir hayat söz konusu olmuş. Tabii ki dediğim gibi son derece sıkıntılı süreçler ve Efendimiz'den isteniyor. Efendimiz de veriyor. Yani Efendimiz'de de aleyhissalatü vesselam böyle çok büyük bolluklar yok. Belki birilerinden temin ediyor veya olmadığını çok net bir şekilde ifade ediyor.
فَقَالَ لَهُمْ حِينَ أَنْفَقَ كُلَّ شَيْءٍ بِيَدِهِ. Elindeki her şeyi infak edince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. مَا يَكُنْ عِنْدِي مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ أَدَّخِرَهُ عَنْكُمْ. Çok net bir şekilde ifade etmişler. Benim size verecek hiçbir şeyim kalmadı. Artık böyle bir durum söz konusu değil. وَمَنْ يَسْتَعْفِفْ يُعِفَّهُ اللّٰهُ وَمَنْ يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللّٰهُ. Şimdi burada Efendimiz bize o sahabeler üzerinden, o sahabe üzerinden bize bir şey öğretiyor. Evet, siz benden geldiniz, istediniz, ihtiyacınız var. İhtiyacı olanın bu noktada efendim böyle uslubunca istemesi çok doğaldır. Ama burada daha güzel olan şu. وَمَنْ يَسْتَعْفِفْ يُعِفَّهُ اللّٰهُ. Yani ne demek? Kim dilenmekten, devamlı insanlardan istemekten efendim böyle geri durursa Allah da onu iffetli kılar. Allah da ona o konuda yardım eder demektir. Yani bazı insanlar vardır, devamlı surette sağdan soldan bir şeyler isterler. Evet, belki ihtiyaçları var veya yok ama bu istemek bir alışkanlıktır. Yani bugün maalesef dışarıdaki dilencilerin, yani dilenen insanların, para isteyen insanların aslında birçoğu çalışabilecek, tabii ki istisnalar var ama bedeni anlamda, zihni anlamda çalışabilecek bir kapasitedeyken bu işin de ciddi manada bir getirisinin olması, efendim onunla birlikte bir alışkanlık olması, hırsızlık da böyledir mesela. Yani hiç ummayacağınız adamlar, efendime söyleyeyim, son derece maddi gücü yerinde olan adamlar hırsızlık yaparlar. Bunun en büyük sebebi nedir? Alışkanlıktır. İşte nefis, vücut, efendim beden bir şeye alıştığında onu kolay kolay bırakması söz konusu değil. Efendimiz de eğer siz kendinizi bu konuda geri tutarsanız, devamlı böyle bir dilenci gibi sağdan soldan istemek üzere değil de daha iffetli bir şekilde, daha gizli bir şekilde kendinizi bu konuda geri tutarsanız Allah size zaten bu konuda iffeti verecektir buyuruyor. Kim de e, tok gözlü davranırsa Allah onu tok gözlü yapar, yani ihtiyaçsız kılar demektir. Yani devamlı surette başkalarının mallarında gözü olan, devamlı surette dünyaya yönelik bir takım efendim dışarıdaki insanların malları üzerinden hayaller kuran, keşke şu da bende olsaydı, keşke şunlar da bizde olsaydı, Allah'ın kendisine verdiği nimetleri görmezden gelen, kendi yediklerini görmezden gelen, giydiklerini görmezden gelen ve başkalarınınkine devamlı özenen insanın da Allah tarafından tabii ki efendim fakirlikle imtihan olunması son derece aşikardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi var. Durrul Mensur'da geçtiği şekliyle. Yani Allah kime İslam yolunu açtıysa ve allemehul Kur'an ve kime de Kur'an'ı öğrettiyse artık bu kimse zengindir. Eğer sümme şekel fakate, bu kimse fakirliğinden şikayet ediyorsa Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kendisine İslam verildiği halde, kendisine Kur'an verildiği halde, yani ahiretini kurtaracak şeyler, güzellikler kendisine verildiği halde hala daha fakirlik, fakirlik, fakirlik devamlı dilinde bu varsa, zikri buysa ve daha daha zenginlikler istiyorsa Allah ona efendim fakirliği yazar buyuruyor. Yani gözünün ortasına, alnının ortasına fakirliği yazar ve artık o kimse hiçbir zaman ne olmaz? Tatmin olmaz. Neden? Çünkü Allah sana asıl zenginliği verdi fakat sen yine başka zenginlikler arıyorsun. Dolayısıyla bu da böyledir. Hayata bakışımız noktasında çok net bir şekilde Efendimizin bize bu noktada bir yönlendirmesi var. Şimdi وَمَنْ يَتَصَبَّرْ يُصَبِّرْهُ اللّٰهُ. Kim sabra gayret ederse, sabırlı olmak noktasında bir gayreti olursa Allah onu sabırlı kılar buyuruyor. Bu diğer okuduğum maddelerde de iffetli olmak, tok gözlü olmak ve e, sabra gayretli olmak üç madde. Dikkat ederseniz burada Allah bir şey istiyor. O da kulun bir iradesinin, bir eyleminin olması gerektiği efendim isteğidir. Yani evvela kul bir harekete geçecek, bir eyleme geçecek. Ondan sonra Allah onu yaratacak. Allah onu istemeden de yaratabilir mi? Yaratabilir. Ama Allah'ın kanunu olarak bu şekilde bunu görüyoruz. Mesela Allah dileseydi Hendek Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua etmeden yardım edebilir miydi? Hayli hayli yardım ederdi. Hiç dua etmeden, hatta müşrikleri toplu olarak helak edebilirdi. Hayır. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dua istedi. Efendimiz Bedir'de de efendim orada da belki iki üç gün dua etti Hendek'te ve neticesinde dualar kabul oldu. Onun için Allah ud'uni estecib lekum, yani bana dua edin icabet edeyim. Bu hareket bir eylem, dua da bir eylemdir, bir harekettir. Dolayısıyla kişi evvela kendisi bunu isteyecek ve bu noktada bir gayret oluşturacak, mücadele edecek, bununla alakalı bir çalışma yapacak tabiri caizse ondan sonra Allah da sabrını yapacak, verecek. Ve Efendimiz buyuruyor: وَمَا أُعْطِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا وَأَوْسَعَ مِنَ الصَّبْرِ. Bir kimseye sabırdan daha hayırlı, daha büyük bir ikramda bulunulmamıştır. Tabii ki iman nimetinden bahsetmiyoruz. Neden? Çünkü sabır gerçekten her ibadetin temelinde var olan bir güzelliktir kıymetli kardeşler. Dolayısıyla ama Allah bize şunu öğretiyor. Efendimiz aracılığıyla Aleyhisselatü Vesselam, sabırlı olmak gibi bir gayretiniz olsun. Yani Allah beni sabırlı kılmamış ki demeyin. Allah bana sabır vermemiş ki demeyin. Bu yanlış bir ifadedir. Allah hani imanla alakalı da böyledir. Bizi efendim dünyaya getirdi ama cüz'i irademize bıraktı her şeyi. Ve kulil hakku min rabbikum femen şa'a felyu'min ve men şa'a felyekfur.
Hak Rabbinizden geldi. Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin. İnna hedeynâhu sebile immâ şâkiran ve immâ kefûrâ. Size doğruyu gösterdik. Dilerseniz şükredersiniz, dilerseniz küfredersiniz. Tercih hakkı sizin bu dünyada sizindir. Tercihiniz söz konusudur. Ahirette tercih yok. Ahirette dünyada yaptığınız tercihin bir karşılığı var. Burada da eğer sabır noktasında bir gayretiniz olursa işte Allah Celle Celaluhu bunu ne yapacaktır? Burada size yardımcı olacaktır. Şimdi bununla alakalı herkes dedik geçen hafta hatırlarsanız sabırsızlıkla imtihan olunuyor. Herkesin hayatı acelece yaşama gibi bir durumu var. Bir an önce her istediklerimiz olsun. Böyle devamlı surette sevdiklerimiz, işte hedeflediklerimiz hayatımıza bir an evvel olsun, bir an evvel başarılı olalım. İşte sosyal medya ile birlikte herkes bir an evvel zengin olma peşinde. Özellikle işte kişiler filmlerden, dizilerden sair insanların hayatlarını görmekle birlikte ne yapıyorlar? Onların hayatlarına özenmeye başlıyorlar. Ve artık hayatta sabır diye bir şey kalmıyor. Çünkü hedefler ne kadar çok ve cazip olursa, ne kadar çok ve cazip olursa sabrınız o kadar azalıyor. Bir an evvel beleşten af buyurun yani bila şey, hiçbir uğraş olmaksızın bu sefer elde etme yoluna gidiyorsunuz. Bu sefer hırsızlıklar başlıyor işte. Bu sefer neler başlıyor? İnsanları aldatmak başlıyor. Bu sefer ihaleye fesat karıştırmak başlıyor derken neticede hayatta sabır olmayınca böyle yanlışlıklar var oluyor. Onun için evvela Allah'tan istenilecek olan şey şu. Dualarımızda mutlaka Ya Rabbi bana sabır ver, sabırla bana yardım et diye ne yapacağız? Efendim yalvaracağız. Çünkü Allah ayetinde ne buyuruyor? Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve-salâ. Sabır ve namazla yardım dilenin, yardım talep edin buyuruyor. Sabır bu kadar önemli. Dolayısıyla dualarımıza bunu katalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şeriflerde bunu bize öğretmiş oldu. Diğer hadis-i şerifte Suheyb bin Sinan radıyallahu anh efendim kanalıyla geliyor. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aceben li emril mu'min. Şimdi bir müminin her anlamda avantajlı olduğunu ifade eden bir hadis-i şerif. Bu hadis-i şerif gerçekten bizi son derece memnun etmesi gereken, mesrur etmesi gereken, bir mümin olmanın ne kadar Allah katında değerli olduğunu anlamamıza sebebiyet verecek bir hadis-i şeriftir bu. Buyurur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aceben li emril mümin. Müminin işine acayiptir. İnne emrahu kullehu lehu hayr. Onun bütün işi kendisinin lehinedir. Kendisi için hayırlıdır. Ve leyse zâlike li ahadin illa lil mu'min. Bu durum sadece mümine has bir durumdur. Her işinin efendim kendisi hakkında hayırlı olması. Ne demek bu? İn asabethu serra'u şekera fekâne hayran lehu. Mümin bu hayatta imtihan olmadan yaşayamaz. Kafir için de söz konusudur ama mümin imanlı bir kimse olması hasebiyle kafirin gibi biraz daha farklı bir boyut. Güzelliklerle karşılaşır ve imtihanlarla karşılaşır. Hadisteki ifadeyle güzelliklerle karşılaşır, şükrederse o onun için hayırlıdır. Şimdi burada imtihanı tabii sadece şey olarak algılamamak lazım. Efendimizin burada ifade ettiği zarar şeklindeki bir imtihan. Ama imtihanın çok daha geniş bir ismi var. O da nedir? Allah'ın ifadesiyle وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ fitne. Biz sizi şerle de hayırla da imtihan ederiz buyuruyor Rabbimiz Teala. Yani imtihan iyilikle de olur. Allah sana güzellik verdiğinde de imtihan ediyor. Nasıl? Bakalım onu nereye harcıyorsun? Bakalım o sana verilen güzelliklerin şükrünü eda ediyor musun? Bakalım hayatında bir değişim oluyor mu? Ya Rabbi sen bana bu kadar nimet verdin, bu kadar inamda bulundun. E ben artık bundan sonra düzelmem lazım mı diyorsun, yoksa şöyle mi diyorsun? Ya Rabbi bana bu kadar nimet verdin, demek ki ben doğru yoldayım. Efendim devam. Hayatlarımızda yanlışlar da olsa devam. Bu imtihanın e, başka bir boyutu. Burada Efendimizin ifade ettiği bir insana musibet gelmesi ve kendisine sevinç efendim getirecek bir şeyin gelmesi üzerinden konuşuyoruz. Mümin nasıl her durum kendisi için hayırlıdır? Başına bir güzellik geldiğinde şükrederse onun için hayırlıdır. Çünkü Allah ne buyurur? Leyin şekertum lezidennekum. Şükrederseniz arttırırım. Eğer başınıza gelen güzellik şükrünüze sebebiyet veriyorsa bu çok güzel bir güzelliktir. Hakiki manada. Ama başınıza gelen güzellik sizin şükrünüzü arttırmıyorsa, Allah muhafaza, bakın bugün bu yaşanıyor. Başa gelen güzellik insanların, müminlerin şükrünü arttırmıyor da isyanını ziyadeleştiriyorsa Allah muhafaza. İşte bu insanı helaka götüren güzelliktir. Bu çok önemli. Yani hayatımızda şöyle bir muhasebe yapabiliriz. Mesela sıkıntılı süreçlerde Rabbimize el açıyoruz. Sıkıntılı süreçlerde Allah'a yalvarıyoruz. Eğer bu sıkıntılı süreçler ferahlığa tebdil olduktan sonra Allah'a el açmak, yani o sıkıntılı süreçteki gibi tavırımız, halimiz devam etmiyorsa, Allah'a el açmaktan kaçıyorsak, Allah aklımıza gelmiyorsa, çok yoğunum, işte işler çok yoğunlaştı, artık maddi olarak gidiyoruz, şöyle böyle diyorsan, o zaman işte bu sıkıntıdır. Bunun dengelemesini nasıl yapacaksın? Sıkıntılı halinde Allah'a nasıl yalvarıyorsan, aynı şekilde rahatlık halinde de yalvaracaksın. Allah bunu Kur'an-ı Kerim'inde ifade eder. Celle Celaluhu. Ne buyurur? وَاِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْاِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَاِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ Veya وَاِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ diye efendim diğer ayet-i kerimelerde دَعَا لِجَنْبِهِ اَوْ قَاعِدًا اَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ. Yani insan sıkıştığı zaman da Rabbine yalvarır, dua eder. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ, sıkıntısını ondan aldığımızda ise مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ, sanki kendisine sıkıntı dokunduğunda hiç dua etmemiş gibi bir tavır içerisine girer. Unutur. Rabbini unutur. Diğer ayette inam ver, nimette bulunduğumuzda Döner gider. Yine Rabbini unutur. Rabbi aklına gelmez. Rabbisi efendim onun hayatından Allah muhafaza çıkmış olur ama ve izâ messehu şerru fezû duâin arîz. Sıkıntı dokunduğunda hemen Rabbine yalvarmaya başlar. Rabbine yalvarır, yakarır. İşte asıl mesele sıkıntılı zamanda olduğu gibi güzellik zamanında da. Neden insan güzellik zamanında, rahatlık zamanında Allah'ı unutuyor? Çünkü rahatlık zamanında insanın etrafında çok kişi olur. Onun yardımında olan veya onunla o kazandıklarını paylaşma arzusunda olan veya onu Allah'a unutturacak birçok şey olur. Madde itibariyle de olur, insan itibariyle de olur, imkan itibariyle de olur. Fakat sıkıntılı anda ise yanında insan bulmak çok zordur. E, yanında zaten madden yok, imkanın yok. E, böyle bir insanın yanında da çok fazla kişi olmadığında kişi ne yapar bu sefer? Allah'a sadece yönelir. Tamam mı? Dolayısıyla işte burada efendim Allah Celle'nin bizden istediği bu. En rahat anımızda dahi Allah'ı hatırlarsak en sıkıntılı anımızda Allah da bizi hatırlar, unutmaz. Evet. Ve in asabetu zarra'u sabara fekâne hayran lehu. Şayet başına bir zarar geldiğinde de sabrederse işte yine onun için hayırlı olmuş olur. Her iki durumda da. Güzellik geldiğinde şükrederse hayırlı, başına zarar geldiğinde de sabrederse onun için hayırlı. Başa sabır geldiğinde efendim sabretmek, şunu bir sefer insan bilecek. Nedir? Yahu ben Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Bizi yaratan O'dur. İmtihanı veren de O'dur. Ala ra's vel ayn diyebilmek işte bu asıl meseledir. İsyankar bir şekilde ya bu neden bizim başımıza geldi? Yüz binlerce insan varken neden sadece bu iş beni buldu? Zaten beni, mesela bunu toplum çok kullanıyor. Zaten beni hiçbir güzellik bulmaz. Bu çok tehlikeli bir ifadedir ya. Yani bunu hepimiz kullanırız. Ya zaten bizim işte kaderimiz bize gülmüyor. Haşa. Yani bu ne demek? Kaderim benim bahtsız, kaderim bana gülmüyor. Zaten bizim kader sıkıntılı, haşa. Ne demek bunlar ya? Bunlar hepsi tehlikeli ifadelerdir. Neden? Ya kaderi yazan Allah'tır. Allah sana neden zulmetsin? Yani bunu söyleyen insanlar aslında dünya hayatında birçok nimetle karşılaşmış. Fakat diğerlerine nazaran imtihanı farklı olabilir. Hemen böyle isyan kokan hareketler, kadere suç bulmalar. Zaten Allah muhafaza ama bir takım işte şarkılarla, onlarla, bunlarla kaderle alakalı zaten insanların kafasına çok ciddi sıkıntılar oluşturdular. Bu bir vaka. Kadere söven insanlar var. İmanlı olduğu halde. Kaderinden şikayetçi olanlar var. Şimdi buradaki tavır ne? Allah yazdı Celle Celaluhu. Rabbimiz yazdıysa bizim için ala ra'is vel ayn. Bakalım bu imtihanı nasıl sabrederiz? Bu imtihanı nasıl atlatırız? Bunun gayretini göstermek, bunun azminde olmak, bunun mücadelesini vermek. Yoksa kim şöyle bir hayat bekliyorsa öyle bir hayatı hiçbir zaman bulamayacak. Nedir o? Rahat bir hayat, huzurlu bir hayat, sıkıntısız bir hayat. Bu mümkün değil. Ya işinde sıkıntı yaşayacaksın, ya evinde sıkıntı yaşayacaksın, ya efendim sokakta sıkıntı yaşayacaksın, ya da efendim başka başka yerlerde sıkıntılar yaşayacaksın. Asıl mesele işte Allah bize şunu öğretiyor. Hayatınızın her alanında sabır, Var olması gereken sabır mutlaka mevcut olması gereken bir özelliktir. Bu sabrı kaybederseniz bu hayat sizin için çekilmez bir hale gelir. Bu hayat çekilmez bir hale geldiği gibi Allah muhafaza aynı şekilde efendim ahiretiniz de tehlikeye girer. En sıkıntılı anlar. İşte daha önce ifade ettim, hastanelerde insanlar çok sevdiklerini kaybediyorlar. O anlık böyle efendim bir şuursuzluk haliyle ağızdan bir kelime çıkıyor. Allah muhafaza. Tevil yapmaya çalışıyorsun o kişiyi imanda tutabilmek için. Allah Celle Celaluhu hepimize bu noktada sabırlar versin, firasetler versin. Allah Celle başımıza bir musibet geldiğinde, yani bir bela geldiğinde ona karşı sabırlı olabilmeyi, bir güzellik geldiğinde de onun şükrünü ifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah Celle derslerimizi faideli, istifadeli eylesin. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.